Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, vekaletle kurban kesme organizasyonunda konuştu. Detaylar haberde.
Sevgi, vefa, sadakat ve fedakarlığın simgesidir kurban.
Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş, vekaletle Kurban Organizasyonu tanıtım toplantısına katıldı. Kurban vekaletlerinin dini esaslara uygun olarak yerine getirildiğini söyledi.
Son derece şeffaf bir şekilde sürdürülen organizasyonda kurban kesimleri, vekalet sahiplerinin isimleri tek tek okunarak bizzat Diyanet İşleri Başkanlığımızda görev yapan hocalarımız ve vakfımızın hem görevlileri hem gönüllüleri nezaretinde yapılmakta ve ihtiyaç sahiplerine ulaştırılmaktadır.
Erbaş, 2022 yılında vekalet verilerek kesilen kurbanların 22 milyona yakın kişiye ulaştırıldığını söyledi.
2022 yılında Türkiye Diyanet Vakfı'na emanet edilen 525.550 hisse kurban, yurt içinde 81 il, 922 ilçe, yurt dışındaysa 82 ülke, 375 bölgede bizzat gönüllü ve görevlilerimizin nezaretinde kesilerek 21 milyon 897 bin 917 kişiye dağıtılmıştır.
Bu yıl Kurban Bayramı'nda özellikle deprem bölgesine öncelik vereceklerini vurgulayan Erbaş, 2023 yılı vekaletle kurban kesim bedelini de hatırlattı.
Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı olarak 2023 yılı vekaletle kurban kesim bedelini yurt içinde 5950 TL, yurt dışında ise 2750 TL olarak belirledik. Vatandaşlarımız tdv.org ve bağış.tdv.org adreslerinden online bağış yapabilirler.